İPARD kapsamında Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun Osmaniye İrtibat Ofisi açılış programına hoş geldiniz.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay İl Koordinatörüyüm ben, Savaş Özgürsoy. Sayın Valimizin destekleriyle böyle e, muhteşem bir program olduğunu görüyorum. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Bu ilde olmaktan, e, ofisimizde açmış olmaktan dolayı da ayrıca mutluyuz. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Sunumda detaylı bir şekilde konuşuruz, soru cevap yaparız. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şahsım ve kurumum adına sağ olun, var olun.
Başta Sayın Valimize katkıda bulunan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. T K D K Osmaniye Ofisi Odamız Hizmet Binası içerisinde üyelerimiz için besi ve süt hayvancılığı, et ve yumurta tavukçuluğu, hindi, kaz ve manda yetiştiriciliği, tarım ve hayvancılık ürünlerinin işlenmesi, paketlenmesi, depolanması, tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği, el sanatları, arıcılık, gıda ve gıda olmayan katma değerli ürünler, kırsal turizm, yenilenebilir enerji, makina ekipman alımı, su ürünleri yetiştiriciliği sektörlerinde içinde yer alan birçok alt sektörü de birazdan e, Savaş Bey, yetkili arkadaşlarımız bahsedecekler. T K D K Osmaniye Ofisi'nin ilimize hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
İPARD kapsamına Osmaniye'mizin alınması yönünde Osmaniye olarak gerçekten devlet bürokrasisi olsun, siyasilerimiz olsun büyük bir gayret gösterdik. Hamdolsun alındı ve faaliyete geçti. Bugün de tanıtım programında sizlerle beraberiz. Özellikle çiftçilerimizden, hayvancılıkla uğraşan hemşerilerimizden çok rica ediyorum. Bu projeden yararlansınlar. İPARD kapsamına alınmamızı doğru ve iyi değerlendirelim. İl Tarım Müdürlüğümüz bu anlamda bilgilendirmeyi oldukça geniş bir şekilde yapsın. Biz de Osmaniye'miz olarak bu programdan oldukça lehimize, Osmaniye'mizin kırsal alanının kalkınmasına, gelişmesine katkı sağlayacak projeler üretelim. Ülkenin dengeli büyümesi, dengeli kalkınması anlamında da ayrıca gıda, Hem hayvancılığın hem tarımın bizim ülkemiz bu anlamda kaynakları da çok iyi, imkanları da çok iyi. Bunu da oldukça iyi ve doğru kullanmamız çok önemli. Yani ekonomimizin gelişmesi açısından da, ekonomimizin güçlü olması açısından da bu çok kıymetli. Dolayısıyla ben İPARD'a alınmamızın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada bundan sonraki kısımda hemşerilerimize çok iş düşüyor. Bilgiye, desteğe ihtiyaçları olduğunda yanlarındayız. Burada ofisimiz açıldı biliyorsunuz. Ofisimizden gerekli bilgileri alabilirsiniz. Orada görevlendirmeler yapıldı. Sizin ortaya koyacağınız, üreteceğiniz projelerle başarılı olacağız. Ben bu İPARD kapsamına ilimizin alınmasının hayırlı olmasını diliyorum. Burada emeği geçen bütün arkadaşlarıma, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza, yönetim kuruluna, üyelerine ayrıca teşekkür ediyorum. Tarım Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Ve hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bize başvurabilenler, şahıslar, şirketler, e, kamu da başvurabiliyor ama yüzde yirmi beşi geçemiyor onların payı. Onu da e, daha sonra detaylı açıklarım. E, başvurularımız bunlar. Tabii Avrupa Birliği'nden bir fon alıyoruz. E, yüzde yetmiş beşini fonun Avrupa Birliği'nden sağlıyoruz. Kırsal kalkınma destekleri var Avrupa Birliği'nde. Biz de aday ülke olduğumuz için. yüzde yirmi beşini de Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz eş finansman olarak ekliyor. E, beş tane bileşen var Türkiye'ye e, hibe desteği olan Avrupa Birliği fonlarında. Biz beşinci bileşen olan, olan İPARD'ız. Yani kalkınma, e, kırsal kalkınma kısmıyız. Üç tane ana başlığı destekliyoruz. Birinci yüz bir dediğimiz tarımsal işletmeler dediğimiz şu yeşil olan kısım hayvancılık destekleri. Yani bu süt olabilir, besi olabilir, e, kanatlı eti olabilir, yumurta tesisleri olabilir. Yani ahır, ağıl ve kümeslerin yapılmasıyla ilgili destekler bunlar. Bizim tüm desteklerimizde hem inşaat işleri, işleri kazı dolgudan itibaren çevre duvarlarından, saha betonundan tutun da içine yapacağınız e, muhasebe odasından bilgisayarına kadar, makinalarından e, tüm sistemine kadar, yani bir fabrikanın e, tüm ihtiyaçlarını destekliyoruz hibe şeklinde. E, buradaki limitlerimiz birazdan açıklarım. İkinci desteğimiz işleme tesisleri, turuncu olan diyelim. Orada ne destekleri var? Süt ve süt işleme, kırmızı et ve işleme, kanatlı işleme, su ürünleri ve meyve sebze işleme var. E, süt ürünlerinde üç milyon euroya kadar destekler var. E, meyve sebzede de su ürünlerinde de desteklerimiz var. Bunlarda yüzde elli hibe var. Hayvancılıkta yüzde altmış seksene kadar da çıkabiliyor kooperatiflerde filan. E, değişik, yani başvuru şekline göre değişebiliyor ama yüzde altmış beşten aşağı hayvancılıkta destek zaten yok. Yani yapılacak bina ve makinalarla alımlarıyla ilgili diyorum.
E, ikinci desteğimiz dediğim işleme tesislerinde e, frigorifik araç da alabiliyoruz. Yani tır, kamyon, kamyonet gibi dolum makinaları, yani dolu, mesela doldurduğunuz yağ diyelim ki zeytinyağını da bu arada dahil ettik buna. Bu önemli bir gelişme zeytinyağcılarımız için. Fıstık desteği de buraya dahil. Fıstıkçılarımız var herhalde. Ee, onlar da buradan başvuru yapabiliyorlar. Buradaki limitlerimiz biraz yüksek ve daha montanlı yatırımlar için. Çiftlik faaliyetleri dediğimiz bu konuda da beş yüz bin euroya kadar maksimum yatırım yapılabiliyor. Tabii bu üst limitimiz. Yani daha küçük yatırımları da destekliyoruz. beş bin euroya kadar başlayacak şekilde. yüzde altmış hibesi var. Ee, tabii tüm desteklerimizde dedim ya, bina, makine, ekipman, güneş enerjisi gibi destekler de dahil olmak üzere projeye dahil edebiliriz. Ayrıca K D V ve Ö T V'den de muafiyetimiz var. Hem inşaatta hem makinaları alırken. Bu da ayrıca dolaylı bir destek aslında. Bunu da öyle değerlendirmek lazım. Zaten bunu da proje hazırladık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz.